İyi günler Özdemir Bey. 15 basamaklı Bluetooth'lu ışık sensörlü akıllı merdiven aydınlatması hazır. Önce Bluetooth modülünün çalışmasını göstereceğim. Telefon ayarladım bir adet. Aynında çekilmiyor biliyorsunuz. Evet. Şimdi bağlandım telefondan 1 2 3 4 şifresi. Tüm ışıkları açtım. Gördüğünüz gibi kapattım. Buradan animasyon aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağıya kalabiliyor. Aynı sensör hareketleri yapılabiliyor. Bunlar hareket sensörlerimiz. Hareket sensörleri bağlantılı vaziyette göndereceğim size. Bu ışık modülümüz. Işık modülü şu an gece konumunda olduğu için hareket sensörleri algıladı. Evet, şimdi ayarlanan süre zarfında yandı ve sönüyor. Şimdi buradan Bluetooth'umuzun ayarları var. Yanma hızını, sönme hızını, her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Evet, buradan bekleme süresini değiştirebiliyorsunuz. Örneğin bir başka animasyona geçelim. Bu gördüğünüz gibi başka bir animasyon. Buradan diyelim hızını azalttım gördüğünüz gibi. Buradan hızlandırabiliyorum. Evet, tüm şeyleri kapatabiliyorum buradan geri. Evet, burada animasyon çeşitlerimiz mevcut. İstediğiniz animasyonu kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda buradan kapatabiliyorsunuz yukarı aşağı. Buradan kapattım, tekrar açtım. Buradan resetleyebiliyorum. Ayarlarını buradan yanma süresini ayrı, yanma hızını ayrı, sönme süresini ayrı ayrı yapabiliyorum. Animasyon tekrarını düzeltebiliyorum. Evet, şu an Bluetooth'lu sistemin kontrolleri tamam. Şimdiki yapacağımız testler sensör testleri. Şimdi sensörler nasıl tepki verir ona bakacağız. Evet, şimdi sensörün buradan hareket verdim. Bu sensörden gördüğünüz gibi buradan yandı. Evet. <coughs> Bekleme süresi yaklaşık 10 saniye. 10 saniyeden sonra yandığı yerden yumuşak bir şekilde tekrar karararak sönecek. 10 saniye bitiminden sonra gördüğünüz gibi başladı. Yanma hızı 0,55 saniye, yani yarım saniye kadar. Sönme hızı da 1 saniye kadar orijinal ayarları. Evet, şimdi diğer sensörden hareket vermeye çalışacağım. Evet, gördüğünüz gibi bu sensörden hareket verdim. 0,55 saniye hızla yanıyor. 10 saniye kadar bekliyor. Bunun standardı bu ama telefondan Bluetooth kontrolünden istediğiniz ayarları değiştirebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi şu an sönmeye başladı. 15 basamaklı Bluetooth'lu ışık sensörlü son teknoloji bir cihazımız. Birazdan kutulayacağız. Özdemir Bey'e hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet, şu anda aynı anda iki yerden gelen olursa hem alttan hem üstten yanar. Ortada birleşir. Ortada birleştikten sonra bekleme süresi zarfında yanık kalır. Ortadan yumuşak bir şekilde aşağı doğru, ortadan yumuşak bir şekilde yukarı doğru tekrar gördüğünüz gibi söner. LED'lerimizin eksileri, merdivendeki LED'lerin eksileri bu klemenslere bağlanacak. Artıları direkt LED trafosuna girecek. LED'lerimizin artıları. Buradaki sensör uçları da Uygun şekilde S1'e sensör 1'in sinyal ucu, S2'ye sensör 2'nin sinyal ucu bağlanacak. Burası sensörümüzün 5 voltu. Eksi beslemeler sensörlerinde standart siyah kablo sürekli eksi. Burada 12 volt var. Kesinlikle 12 voltu 5 volta değdirmeyin. 5 volt kartın üzerinden çıkıyor otomatikmen. Adaptörün trafo bağlı olarak gelecek. Burada 12 volta bağlı olarak gelecek. İyi günler dileriz. Güle güle kullanın. Siz ışık modülümüzün burada iki tane ışığı yanıyorsa, yeşil ışık yanıyorsa gündüz modunda demek, yanmıyorsa gece modunda demek. Gece modunda çekmiştik bütün videolarımızı. Şu an ışık modülünün testlerini yapıyorum. Gördüğünüz gibi bir kez flash yaktı, bir ve son basamak. 10 saniye bekler. 10 saniyeden sonra tekrar uzun bir flash yakar, devreye girer. Yani gündüz bu şekilde çalışır. Kesinlikle tamamı yanmaz. Evet, devreye girdi tekrar. Örneğin bir hareket daha verdim. Gördüğünüz gibi bir flash daha yaktı. Bir ve son basamak. 10 saniye bekler. 10 saniyeden sonra uzunca bir flash yakar. Ondan sonra devreye girer. Işık modülümüzün çalışması da bu şekilde. Hareket yoksa kesinlikle çalışmaz.
Buradan kapağını açtığımız vakit burada bir barkod var. Bu barkodu okutarak Play Store'den yazılımını ücretsiz indirebiliyorsunuz. Reklamsız. Orijinal bizim yaptığımız bir yazılım. Evet, kutusunu açtığımız vakit bu şekilde bağlantılar yapılmış vaziyette. Burada artı 12 volt çıkışı var. Artı 12 voltu bağladık sarı kabloyla. Şuradaki sarı kabloyla. Sensörlerimizi uzatacaksınız alt ve üst basamağa. LED'lerimizin eksileri buraya gelecek. Basamak LED'leri. Bu Bluetooth modülümüz. Bu ışık modülümüz. Evet, gördüğünüz gibi bu tarafta da 220 volt verilecek. Şık, kibar bir kutumuz. Güle güle kullanın.